Yani o e, Gökçeada'ya nefyinde her gün gelip imza atması istendiği zaman gitmiş, iki yıl boyunca herhalde imza atmışlar.
Evet.
En son diyorlar ki efendim bir defteri gönderelim, siz orada atın. Hayır diyor. Eğer devletin emretmişse ben bizatihi gitmek ve imza atmakla mükellefim. Yani ben devlete karşı bu şekilde inkar içerisinde olan bir insanım.
Hep böyle zaten.
Hep böyle hayatı boyunca böyle olmuş bir insan yani.
Evet.
Hatta çok güzel, ben Doktor Bey'e döneceğim burada. Romatizmaları varmış merhumun. Ee, Gökçeada'nın kumlarına e, zaman zaman gömülüp şey yaptığı zaman burası Medine'nin kumlarına benziyor diye de iltifat ettiği vaki. Biz kendisine bir kez daha rahmet diliyoruz.
Allah seni
İnşallah o yanlışlık e, bu manada doğruluk olarak karşımıza çıkıyor. Zaten onlar kimseye kırılmamıştır efendim. Kimseyi de kırmamıştır hayatları boyunca. E, diliyoruz yanlış yapanlar da varsa yanlışları anlamışlardır. Diliyoruz bundan sonra böyle insanlar biraz daha yakından tanıyabilirler inşallah.
Evet, esas mesele o.
Evet. Ben tekrar e, Yahya Hocama dönmek istiyorum. Efendim, e, Efendim'den bahsettik, Sedat'tan bahsettik. E, tabii ki şu hadise var. E, müritlerinin çok farklı hizmetleri var.
Evet.
Hatta orada bir değirmen var. Diyor ki ya bu değirmen insan öğüten dünyaya benzer. Buradaki fırın cehenneme benzer. Menzilse mahşere ve rahmete benzer deniyor. O menzilin atmosferinde çalışan insanların aşkı şevki nasıl efendim? Yani gelenlere ekmek hazırlamak, yemek hazırlamak, ağırlamak. Bilemiyorum, evimize iki gün arka arkaya misafir gelse herhalde ayaklarımızı sürmeye başlarız yani. O müritlerin hizmetlerinden bahseder misiniz?
Allah razı olsun. O da e, elbette ki Allah Celle Celaluhu için hizmet ve Allah Celle Celaluhu muhabbet, Allah Celle mahlukuna şefkat ve bu bakımdan geliyor. Mesela siz de buyurduğun gibi insan e, bir gün bir misafir geliyor, iki gün misafir geliyor, üçüncü günde insan huzursuz oluyor. Bunlar günlerce ve devamlı <clears throat> böyle gelen misafirlere e, her türlü şefkat göstermek, her türlü ikramda bulunmak. Bu malum Allah Celle Celaluhu layık olanı o bilir ve o ehil olanı Allah Celle bilir, o tayin eder. Bunu daha Gavs Kadısı'nın zamanında gördük. Hatta misafirlerin az olduğu zaman Gavs Kadısı'sı aman başım ağrıyor diye yani şikayette bulunurdu. Selamet aynı bu şeyi devam etti. Ve bu e, hakikaten büyük bir keramet de var burada. Çünkü e, gelen mahsulat, bu giden şeye karşılaştığımız zaman çok büyük şeyler var. Yani bu kadar misafirlere yemek vermek ve hele hele yemekle beraber her bir misafirde cebine birkaç tane ekmek koymak, her tarafa götürmek, mesela bunu iş etmek. Mesela şahsen gittiğimiz zaman ve on ekmekten aşağı getirmiyoruz cebimizde, çantamızda getiriyoruz ki Müslümanlara şey verelim. Bu Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu'nun Büyük bir bereketi olmazsa, bir lütfu olmazsa bu kadar ekmek etmek mümkün değildir. Ve buna hizmet eden de yine bir aşkın semeresi ve aşkla, muhabbetle, canla, gönülle ve başta e, o alemin efradi, mesela en fazla hizmet onlardan geliyor. E, ondan sonra tabii onlardan oradaki hizmetçi olanlardan kendi vazife bizzat, baban zamanında bizzat böyle defalarca çorba taşıdığını bizzat gördük.
Kendilerine vazife gelmeden önce Seyda Hazretleri'nin bizzat babasının yanında bu hizmetleri yürütmesi.
Yani bizzat müşahede ettik. Ve e, o degirmanda, Gazze'deki degirmanda akşama kadar çalıştığını yine gördük. Tamirde bulunduğunu gördük. Hatta yani halife olduktan sonra da yine çalıştığını bunu gördük. Ve Rıza-i Bari insanlara, Müslümanlara hizmet etmek. Ve bu meyanda aile efradı da öyle. Yani annelerimiz de herhalde Seyda Hazreti Kaddesallahu ailesi annemiz tabii şimdi yaşlanmış, belki daha yapamaz. Fakat zamanında büyük hizmet onun olduğu üzerindeydi. Yani Gavs Kaddesallahu hayattayken dahi en fazla hizmet Seyda'mız ve ailesi üzerindeydi. Ve Gavs'ın şeyhliği de onlarla iyiydi yani onların yardımıyla iyiydi. Seyda'mız Kaddesallahu. Tabii bunlar hepsi ilahi aşk, ilahi muhabbet ve Allah için çalışmak. Yani Allah Celle'nin aşkı kalbi olmazsa, Allah'ın muhabbeti olmazsa insan bu kadar hizmet etmeyi hakkı mümkün değil, yapamaz. Yani e, gelemez bu kadar hizmet. Efendim, e, Seyyidimiz Kaddesallahu diye e, hem kamil hem mükemmel. Hem kamil hem mükemmel. Bunu halifeliği zamanında da bir anisi, hani zaman, zamanda alıyor.
Mürşid ararsın ey gönül, lütfi canan menzildedir. Mürşid ararsın ey gönül, lütfi canan menzildedir. Feyz ararsın ey derviş, lütfi canan menzildedir. Canlar canı menzildedir. Her kim ki menzile varar, dergâh-ı türbeye gider. Her kim ki menzile varar, dergâh-ı türbeye gider. Kademine yüzler sürer, lütfi canan menzildedir. Canlar canı menzildedir. Menzilin ince yolları, şeyhimin tatlı dilleri. Menzilin ince yolları, şeyhimin tatlı Kur'an okur esbahları. Lütfü canan menzildedir, canlar canı menzildedir. Menzil yolcusu güzeldir, Allah için hep delidir. Menzil yolcusu güzeldir, Allah için hep delidir. Birçokları da velidir. Lütfü canan menzildedir, canlar canı menzildedir.
Ben Ali Bey'e dönmek istiyorum efendim. E, teknolojiye ilgisi. Yani siz tabii üniversite talebesi olarak orada bulunuyordunuz. E, gerçi Namık Kemal Bey de müdahale edebilir. Benim hocam da konuşabilir bu konuda. Öyle bir ifade var. Yani günümüzün velisi bile diyor teknolojiyi kullanmak zorunda kalabilir diye böyle bir ifadeler var. Hatta birinci defa menzilde su çıktığında babaları Gavs Hazretleri işaret buyuruyorlar. Hatta bir ay sonra en kurak mevsimde olsun. Ama ikinci su sondaj aletiyle çıkarılıyor. Genelde efendim bu tür insanlara sanki ilmin dışındaymış, teknolojinin dışındaymış gibi bir yaklaşım var da ben bunu önce size sormak istiyorum.
Efendim e, mesleğimiz dolayısıyla birçok hastayla muhatap oluyorduk.
Evet.
Oraya dertlerini anlatmak için giden insanlardan da haberdar oluyorduk. Mesela burada ilk söyledikleri şey doktora gittiniz mi?
Evet.
Oluyordu. Onlara doktora gitmeye teşvik ediyorlardı.
Yani bu insan dua için geliyor tabii öncelikle insanlar.
Yani belki daha başka türlü akıllarında düşünceleri vardı ama onlar doğrudan doğruya doktora gitmelerini tavsiye ediyorlardı.
Evet.
Ve mesela kendilerinin ellerinde o suikast olayından sonra bir yara meydana gelmişti. Buna biz tıp dilinde aseptik nekroz diyoruz. O verilen zehirli maddenin dokuyu tahrip etmesine bağlı bir olaydı. Ve bu parmakları büzecek bir vaziyete gelmişti. Burada bağ dokusu meydana geliyor. Fonksiyonel doku değil de e, dolgu doku tabiri caizse çimento gibi bir dolgu doku meydana geliyor. Elin hareketlerini engelliyordu mesela. E, biz bunun için mesela dedik ki hemen efendim bunu gidip bir manyetik rezonans e, incelemesi yapılması uygun olur. Halbuki Türkiye'de daha GATA'da vardı işte, e, o zaman o alet ve hemen mübarekler hiç ikbir etmediler. Derhal Ankara'ya gittiler ve bu tetkiki yaptırdılar. Ve mesela kendi hastalıkları hakkında ben doktor olarak bir şey söylemişim. Mesela o zamanlar diyordu ki hastalıklarını takip ediyorduk. İşte efendim elinizi sürekli hareket ettiriniz, bu doku yapışıklık meydana getirebilir. Yapışıklık meydana getirirse açılması zor olur. Hareket ettirirseniz bunun önüne geçeriz. İşte şu şekilde hareketler olsun diye tavsiye ediyorduk. İkinci gün gittiğim zaman e, ellerini sürekli hareket ettirirken buluyordum. Ben unutmuşum. Yani yirmi dört saat önce söylediğim sözü ben unutmuşum ama kendileri devam ediyorlar. Bunun ne anlama geldiğini ben hocamdan <laughs> rica edeyim. Yani e, herhalde bizim yani şer'i olarak o noktada bir doktorun söylemiş olduğu sözü farz hükmünde mi alıyorlardı hocam? O...
Tabii buna e, dikkat etmek lazım. İmam-ı Şafii'nin burada bir sözü var. Tabii çok önemli. Diyor, nereye giderse Vücudunla ilgili bakacak o hastalıklara bir doktor bulunmalı.
Evet.
Bir de e, dinle ilgili bir alim bulunmalı. İlgisi olmayan yere gitme diyor. İşte Damet Kadası'na söylüyor. Tabi bunu kendisine tatbik etmesi o bakımdan yani tatbik ediyor ki Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu'nun da emri cellesi nefsini tehlikeye atmayın ve zararlı olan şeyden kaçın. Derslerimiz de o bakımdan mesela bunu takip ediyordu yani bir bakımdan da takip ediyor.
Teşekkür ederim efendim. Ee, yine bu muhterem zatla alakalı röportaj veren değerli büyüklerimiz de var. Biz yine sözü onlara bırakıyoruz ve yapılan röportajları